Mahalle sakinleri muhtarın öncülüğünde bir araya geldi ve bir koro oluşturuldu. Koro sayesinde Bursalılar müziğe doyacak. Nilüfer'e bağlı yüzüncü Yıl Mahallesi'nde Türk Halk Müziği Korosu her yıl düzenli olarak sahne alıyor. Koro şefi Alim Hüseyinoğlu'nun önderliğinde bir kez daha sahne alacak.
Konserde e, e, çok güzel sürprizlerim var. Konservatuvardaki öğrencilerimi de davet ettim. Onlarla beraber de çok güzel bir türkü seslendirmiş olacağız. Konserimiz üç Haziran'da e, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde olmuş olacak. E, saat yirmide başlamış oluyoruz konserimize.
Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde üç Haziran'da yapılacak konser öncesinde koro şefi Alim Hüseyinoğlu Line T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Bu koromuzu e, rahmetli Ali Şık hocamla beraber e, kurmuştuk. iki bin on üçten beri beraber çalışıyoruz e, koromuzla. E, daha sonra Ayşenur Hanım e, muhtar olunca onunla beraber e, çalışmalarımızı e, özveriyle elimizden geldiğince bugünlere taşımış olduk. Koromuz e, yaklaşık olarak e, kırk civarı e, kişiden oluşmakta. Çok güzel seslerimiz var. E, üç Haziran'da tüm konuklarımızı e, konserimize bekliyoruz.